Konumuz miras hukukunda e, muvazaalı işlemler ve Yargıtay uygulaması. Biliyoruz bizim ülkemizde muvaza çok başvurulan bir yoldur. Muvazaalı işlemler özellikle miras hukukunda çok başvurulan e, bir yoldur. Bu da tabii miras bırakan ölümüyle birçok uyuşmazlığa, birçok davaya sebep oluyor. İşte biz de size bu eğitimde genel olarak muvazaalı işlem nedir? E, türleri nelerdir? Muvazaalı işlemin geçerli sorunu, geçerli midir değil midir? E, miras hukukundaki muvazanın görünüm şekilleri ve Yargıtay uygulaması hakkında bilgi vereceğim. Yargıtay kararlarına göre muris muvazasının unsurları. Şimdi e, muris muvazası dediğimiz şey aslında şu nitelikli muvazanın miras hukukundaki özel bir görünümüdür. E, muvazaalı işlemlerle ilgili e, şeye gelelim, Yargıtay'ın yaklaşımına gelelim. Şimdi Yargıtay kararlarına baktığımız zaman muvazaalı işlemler nasıl karşımıza çıkıyor? Biraz sonra örneklerde okuyacağız. Bir, görünürdeki işlem satış, gizli işlem genelde bağışlama olarak karşımıza geliyor. Şimdi uygulamaya baktığımız zaman hani bu e, miras bırakanlara bu anlamda şey e, danışmanlık yaparsanız bilgiyi verelim. E, genelde niye satış yapılıyor? Bir, e, bağışlama yapıldığı zaman harçlar daha yüksek, düşük harç ödemek için satış yapılıyor. Bir de e, tenkis talebi ileri sürülmesin diye ne yapılıyor? E, daha çok miras bırakanlar satış yapmaya teşvik ediliyor. Aslında çok yanlış. Bu da uygulamada çok karşılaşılan bir durum. Şimdi miras bırakan bir kimseye bir taşınmazını devredebilir. Ee, taşınmazı devrettiği kişi bunu satıp o taşınmazla başka bir taşınmaz alabilir. Veya miras bırakan bir kimseye para verir, bir taşınmaz alırken o kişi de o mirasçı da miras bırakanın verdiği parayla taşınmaz alabilir. Acaba bu halde muvaza var mıdır? Şunu söyleyelim. Bir taşınmazın alınmasında miras bırakan size para verip o parayla taşınmazı almışsanız bu halde muvaza yoktur.